Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben İşkur sitesinde ilan gördüm, ona başvurmaya geldim.
Tamam, hangi ilanımızı görmüştünüz?
Satış danışmanlığı mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi.
Tamam beyefendi. İsminiz nedir? Randevunuz var mıydı?
İsmim Yusuf. Randevuya gerek duymadım. Bilmiyordum randevu alınacağını.
Anladım. Bir saniye o zaman. Bekleteceğim sizi.
Tamam.
Alo. Hakkı Bey. Satış danışmanı ilanı ile ilgili görüşmek isteyen bir beyefendi var. Yusuf Bey. Göndereyim mi kendisini? Tamam, peki. Buyurun Yusuf Bey. Hakkı Bey sizi bekliyor. Girebilirsiniz.
Tamam, sağ ol.
Rica ederim.
Gel. Yusuf Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun oturun Yusuf Bey. Özgeçmişinizi getirdiniz mi Yusuf Bey?
Özgeçmişe gerek duymadım. Hani o yüzden getirmedim ama önemliyse sen sor, ben söyleyeyim, yazarsınız.
Yusuf Bey, eğitim durumunuz nedir?
Eğitim durumum yüksekokul. Üniversite. Üniversite mezunuyum ben.
Hangi bölümü bitirdiniz?
Ben pazarlamayı bitirdim.
Yusuf Bey, askerliğinizi yaptınız mı peki?
Ya askerliğimi yaptım ama ne sen sor ne ben söyleyeyim. Mevzu uzun.
Evet. Evli misiniz Yusuf Bey?
Evliyim ben. Evliyim. Bayağı da oluyor. Zaten üç tane de şöyle fırlama bebe var bende. Öyle geçinip gidiyoruz işte.
Yusuf Bey, satış konusunda bir tecrübeniz var mı? Daha önce uğraştınız mı?
Var tabii. Tabii tabii uğraştım. Uğraşmasam niye geleyim buraya? Kendimizce sattık işte bir şeyler. Öyle telefon, bilgisayar vesaire. Ama bunlar tabii öyle şey deyip geçme. Bunlar satış piyasasının ciğeri. Bunları satan adam piyasada her şeyi satar. Evde satar, arabada satar. Yani biz bunları sattık. Tabii bizim piyasa farklıdır. Biz almayacak adamla beş dakika uğraşmayız. Ama diyorsan öyle afilli firmalarda falan çalıştın mı? Böyle buralar kaymak gibi tabii. Burada çalışmadık. Ama sen dersen ki çalış, aminna.
Yusuf Bey, gördüğüm kadarıyla da gayet rahat giyiniyorsunuz.
Heh, çözdün beni. Ben böyle rahat takılırım.
Sürekli böyle misiniz?
Tabii tabii iyi olur yani böyle siz de tabii iş hayatı dışında belki rahat takılırsınız da ama ben öyle çalışma hayatında da rahat takılıyorum. Yani öyle şeye gelemiyorum. Bazı firmalar var böyle onu giy bunu giy. Ha, mecburiyetten giyiyoruz, sevmeyerek giyiyoruz.
Yusuf Bey, e, en son çalıştığınız iş yerinden ayrılma sebebiniz nedir?
Ya en son çalıştığım iş yeri zaten kötü bir iş yeriydi. Hani sevmiyordum. Böyle berbat. Yani orada sonra bir de elemanlarla takışınca üstüne üstlük. Bıraktım. Kendim bıraktım.
Yusuf Bey, anlıyorum sizi. Yusuf Bey, bizim firmamız kurumsal bir firma. Ee, müşteri memnuniyeti sağlayabilecek misiniz peki bizim firmamızda?
Sağlarız tabii ya. Niye sağlamayalım? Hani sizin piyasadaki müşteri de bizimki ne? Bizimki de müşteri. Adamı yağlayıp balladıktan sonra hepsi aynı. Yağla balla sepetle.
Anladığım kadarıyla sizin hedef kitlenizle bizimki çok farklı görünüyor Yusuf Bey. Ee, ben ilanımıza ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bizim firmamızdaki açık olan pozisyonun sizinle uyuşamayacağını düşünüyorum. Ee, tanıştığımıza memnun oldum Yusuf Bey.
Sen bilirsin. Yani ben öyle bir şansımı deneyeyim dedim. Ya Allah Allah.
Sağ olun Yusuf Bey.